Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Essalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Esselamu aleyküm kıymetli kardeşlerim. Bir elifba okuyorum, Arapça öğreniyorum dersinde daha birlikteyiz elhamdülillah. Bugün farklı bir sayfa üzerinde çalışma yapacağız. Hemen vakit kaybetmeden başlayalım. K, Ş, F. K, Ş, F, K, Ş, F. F, S, L. F, S, L, F, S, L. H, L, R. H, L, R, H, L, R. F, D, R. F, T, R, F, T, R. N, Z, R. N, Z, R, N, Z, R. Burada daha evvelde bu kelime geçtiğinde belki söyledik ama tekrarında fayda var. Lütfen fetara, fetara diye okumayın. Kur'an'da bu şekilde okunmaz. Günlük konuşmada fetara, fatara fark etmez. Yani konuşuyorsun, sorun yok. E, nezara, nazara fark etmez, konuşuyorsun. Ama Kur'an tilavet ediyor isek o zaman onun usulüne, onun kaidelerine uyacağız. Bu harflerin her birinin sıfatları ve özellikleri var. Onları ihlal etmeyeceğiz. Fetara değil, fedara, fedara. Nazara değil, nezara, nezara. Fe, a, le, feale, feale. Şe, ga, le, şegale, şegale. Ne, fe, ha, nefeha, nefeha. Fe, ka, de, fekade, fekade. Se, ke, ne, sekene, sekene. Ho, le, ka, haleka, haleka. Se, me, ha, semeha, semeha. Me, ne, a, mene'a, mene'a. Ve, a, de, ve'ade, ve'ade. Ne, he, ra, nehera, nehera. Nehere olmasın, nehara olmasın lütfen. Onlar farklı. Ha ile söylerseniz farklı. Bunda zaten R diye okuyamayız Kur'an-ı Kerim'de. Nehera, nehera.
Ş, M, H, Ş, M, H, Ş, M, H. R, B, E, R, B, E, R, B, E. B, H, T, B, H, T, B, H, T. B, H, S, B, H, S, B, H, S. V, L, C, V, L, C, V, L, C. Sayfayı güzelce çalışalım. Bol bol tekrar edelim. Sonuçta bir satırdan misal vereyim. Şu hale gelsin diye. Haleka, semeha, mene'a, ve'ade, nehera. Sonuna kadar böyle okuyabiliyorsanız veya sondan başa kadar böyle okuyabiliyorsanız sayfa tamam olmuş demektir. Şimdi bu sayfadaki kelimelerin anlamlarına geçmeden önce bir sayfamız daha var. Onu da okuyalım. Ondan sonra manalarına geçeceğiz. Anlamlarını aktarmaya çalıştığım fiiller hususunda şunu söyleyeyim arkadaşlar. Sayfalardaki bütün fiilleri ezberlemeniz gerekmiyor. Aklınızda kalacağına veya sizin bir bağlantı, bir irtibat kurduğunuz, bugün kodlama deniliyor. Kodla, kodlayabileceğiniz kelimeleri seçin. Yani on sayfa yaptık. on sayfada toplamda on tane kelime ezberlediniz. Her sayfadan bir kelime ezberlediniz ve toplamda on kelime ezberlediniz. Kârdasınız. Yani şu sayfadaki fiillerin hepsinin manasını ezbere ben de bilmiyorum. Yani ezbere bildiğim, hemen okur okumaz hatırıma gelen kelimeler var. Ee, okudum, biraz düşündükten sonra hatırladığım kelimeler var. Hiç bilmediğim kelime de var. Burada birinci hedefimiz kelime ezberi değil. Birinci hedefimiz tilavetimizi, kıraatimizi yani okuyuşumuzu düzeltmek. İkinci olarak da yan gelir. Kaç tane kelimenin anlamını ezberleyebilirsek o kadar Kur'an-ı Kerim'e geçtiğimizde kelime dağarcığımız ne kadar çok olursa o kadar faydası olur bize. Bunu bir kez daha hatırlatayım. Birbirine yakın bazı kelimeler var. Bunları yan yana telaffuz ediyoruz ki sin ve sad harfinin ses farkını algılayabilelim ve yapabilelim diye. Nesefe, nesafe, nesefe, nesafe. Bakın ne sadı inceltip sin gibi söyleyeceğiz. Ne de burada sad var diye nunu yani n'yi kalınlaştırmayacağız. Burada n, f nasıl çıkıyorsa n, f. Burada da n, f değişmiyor. Bu, bu iki harf değişmiyor. N, F, N, F. Ortadaki harf değişiyor arkadaşlar. N S Nesafe, nasafe olmasın lütfen. Fetene, fetara. Burada da hem ta harfimiz hem de ra değişmiş. Ama problem şu T harfinde veya D harfinde. Fetene, fetane demiyoruz buna. Fetene. Buna da fetara demiyoruz. Fedara. Fetene, fedara. Daraka, terake. Daraka, terake. Taraka, taraka demiyoruz. Daraka, terake. Tarake yapmıyoruz. Terake. Bir kez daha ikisini de okuyayım. Daraka, terake. Rakade, rake va. Rakade, rake va. Nezara, nezera. Nezara, nezera. Nezera, nezara. Tamam. Va, ze. Va, ze. Hemese, hemeze. Hemese, hemeze. Nekesa, nekasa. Nekesa, nekasa. Hasera, asera. Hasera, asera. Hem ha ve aynı ayırt edelim. İkisinin de çıkış yeri aynı ama sıfatları farklı harfler. Ha, a, ha, a, s, s. Peltekle keskini karıştırmayalım. Hasera, asera şeklinde bu kelimeleri de karşılıklı söyleyelim. Dinletebileceğimiz birisi varsa dinletelim. Şimdi önceki sayfadaki fiillerin, kelimelerin anlamlarına geçelim. Evet, dersimizin ikinci bölümündeyiz. Bugün gördüğümüz kelimelerin anlamlarına bakacağız. Ama şöyle listeye bir bakın sayfaya. bir, iki, üç, dört tanesinin anlamını yazmadım. Neden? Bunlar daha evvel birkaç defa gördüğümüz kelimeler. Ve şu sayfada, şu sayfadan sadece şu dört tanesini bile ezberlemişseniz kârdasınız demektir. Şimdi keşefeyle bakalım. Keşefe, keşfetmek, açığa çıkarmak, açıklamak, açmak, bulmak, deşifre etmek, göstermek, kapağı kaldırmak, meydana çıkarmak, muayene etmek, örtüsünü, perdesini kaldırmak, buluş, icat etmek, izhar etmek, vahiy, gam ve kederi gidermek, açıp yaymak, belirtmek, fark etmek, sezmek, günahlarını sayıp dökmek, eteklerini toplamak gibi birçok anlamda kullanılabilir ki bunların birçoğu da birbirine yakın anlamlar. Bizde de kullanılan keşif, keşfetmek, buradan irtibat kurabilirsiniz. Biz Keşfetti, buldu yazdık altına sadece. Fesale, ayırmak, uzaklaştırmak, ara, aralık vermek, çocuğu memeden kesmek, hüküm vermek, yerinden ayrılmak, yerini terk etmek, açığa almak, açmak, arasını ayırmak, ayıklamak, ayırt etmek, azletmek, bölmek, çıkarmak, fasletmek, ihraç etmek, tecrid etmek, tefrik etmek, yargılamak gibi anlamlara geliyor fesale. Fasıl bizde de kullanılırdı. Faslunle karıştırmayın. O sınıf demek. Fesale fiil, bir fasıl verelim, yani bir ara verelim anlamında kullanılırdı. Ara vermek, ara verdi, ayırdı, araladı gibi anlamlara geliyor. Ama bu söylediğimiz anlamlarda da karşımıza çıkabilir fesale kelimesi. Hadara Türkçe'de de kullanılıyor ama Türkçe'ye Z harfiyle geçmiş. Hazır olmak anlamında. E, vakti gelip çatmak, hazırlamak, isabet etmek, meyletmek, hazır bulunmak, gelmek, varmak, şehirde oturmak, vakit söz konusuysa vakit girmek, huzuruna girmek gibi anlamları var. Hadara kelimesinin hazır oldu, bulundu. Fetara, oruç açmak, oruç bozmak, yarmak, icat etmek, buluş yapmak, yaratmak, düzmek, oluşturmak, kahvaltı yapmak, bir şeye başlamak, bozmak. Şimdi Allah-u Teala Hazretleri hakkında kullanılıyorsa fatara fiili yaratmak, düzenlemek, oluşturmak anlamları verilir. Ama kul hakkında kullanılıyorsa genelde oruç açmak, oruç bozmak anlamlarında kullanılır fetara fiili. Nazara, aralarında hükmetmek, süre tanımak, bir konuda eni konu düşünmek, bakmak, beklemek, görmek, gözleriyle süzmek, görüşmek, düşünmek, göz atmak, etrafı seyretmek, korumak, gütmek gibi anlamlara gelebilir. Ama en çok baktı, gördü. Feale, etti, eyledi, işledi. Bunu daha evvelden biliyoruz. Şegale, meşguliyet kelimesi buradan geliyor. Bize e, o şekilde geçmiş ve e, meşguliyet olarak kalmış. Ama bu kökten gelir o da. Şegale, oyaladı, meşgul etti, sakin oldu, uğraştırdı, meşgul oldu, işgal etti, iş vermek, tutmak, evde ikamet etmek, bir şeyden vazgeçmek gibi anlamlara gelir. Ama biz şegaleye meşgul etti ve oyaladığı seçtik. Siz de arzu ettiğinizi alabilirsiniz. Nefeha, üflemek, üfürmek, şişirmek, şişmek, körüklemek, artırmak, çalmak ama bu hırsızlık anlamında değil de üflemeli müzik aletleri açısından. Hava ile doldurmak, kibirlenmek, körük ile ateşi tahrik etmek, rüzgar çıkmak, yellenmek, gaz çıkarmak, böbürlenmek, şişinmek gibi anlamları var. Nefehanın biz üfledi, üfürdüğü aldık. İlk akla gelen Bu fiil hakkında. Fekade kaybetmek, yitirmek, düşürmek, zayi etmek, ziyan etmek. Biz de kaybetti, yitirdi dedik onun için. Sekene barınmak, oturmak, yerleşmek, konmak, hareketsiz olmak, ikamet etmek, dinmek, rüzgarda olmak, hareket etmek, kalmak, konuşmamak, yavaşlamak, sakin olmak, sessiz olmak, susmak, yağmur dinmek, zavallı olmak, eğleşmek, rahat etmek, harf için kullanılıyorsa sakin olmak, yani cezimli olmak diyelim ki. Sekene, sakin oldu, yerleşti. Mesken buradan gelir, sükun buradan gelir desek yeterli herhalde. Halakayı biliyoruz. Yarattı, vücuda getirdi, meydana getirdi. Semeha, cömert oldu, müsamaha etti, affetti, müsaade etmek, cömertlik etmek, bahşetmek, ihsan etmek, bağışlamak, ruhsat vermek, izin vermek, iyilik yapmak, hoş görmek, vermek, boyun eğmek, kaçmak, doğrultmak, kolaylık göstermek gibi anlamları var. Biz semaha, cömert oldu, ihsan etti dedik. Mena'a, daha evvelden bildiğiniz, gördüğümüz bir kelime. Men etti, yasakladı. Vaade, söz verdi, vaat etti. Nehara, nehara da çok yönlü bir fiil. Azarlamak, tekdir etmek, paylamak, bir şey çok olmak, kuvvetli şekilde akmak, arık açmak, kovmak, öfkelendirmek, sürmek, men etmek, ırmağı kazmak, akıtmak, fışkırmak, hızlı akmak, su kendine yol açmak, yeri kazarak suya ulaşmak, dilenciyi kovmak gibi farklı anlamlarda kullanılabiliyor. Kişi, şahıs hakkında kullanıldığında azarladı diyebiliriz. İşte suyla ilgili kullanıldığında veya benzeri aktı şeklinde anlayabiliriz neharayı. Şemeha, azametli, görkemli, gururlu olmak, kibirlenmek, muhteşem olmak, onurlu olmak, övünmek, kibirden burnunu yukarı kaldırmak, dağ içinse yüksek olmak, böbürlenmek gibi anlamlara geliyor. Şemaha, biz de övündü, kibirlendi dedik. Rabe'e, yükselmek, taramak, iyileştirme yapmak, gözlemek, kaldırmak, ıslah etmek, gidermek, zahire biriktirmek, özen göstermek, ağır ağır yürümek, tırmanmak, yüksek yere çıkmak, bir konuda etraflıca eni konu düşünmek, gözcülük etmek. Rabe'e, yükseldi, kaldırdı dedik ama buradaki yükselmek az evvel verdiğimiz manalarla irtibatlı. Behete, bühtan kelimesi bizde de kullanılırdı. Biz her ikisini de yazdık. Kaskatı kalmak, bühtan etmek, yalan ve iftira etmek, yapmadığı halde yaptı demek, ansızın basıp tutmak, afallamak. Biz de bühtan etti, iftira etti dedik behete için. Behase, bahsetmek bizde de kullanılırdı. Araştırmak, aramak, bahsetmek, eşelemek, kazmak, sormak, soruşturmak, mübahase ve münazara etmek şeklinde anlamlara gelebiliyor. Biz soruşturdu, araştırdı yazdık onun için.
Velece, bu da farklı bir fiil. Bir halden diğer bir hale geçmek. Şimdi geçti, girdi dedik. Mesela girdi, katıldı dedik biz kısaca ama mesela geçti. Ama nasıl geçmek bu? Bir halden diğer bir hale geçmek anlamında. Mesela girdi. Nasıl ama? Deniz taşıtı dar bir yere girdi anlamında. Girdi, girmek bu anlamda nüfuz etmek, duhul, üstlenmek, katılmak. Mesela bir cemiyete üye olmak anlamında buradaki katıldı da. Girdi, katıldı dedik. Velece fiili için. Evet, bunlardan da yine hani irtibat kurabildiğinizi, nazara mesela diyelim ki kolayınıza geldi. Nazara aklınızda kalsa e, ne oldu? Dört tane fiiliniz vardı, beş tane oldu. Allah bereket versin. Ama diğerlerini de ezberleyebilecek seviyede hafızası kuvvetli olan kardeşlerimizin ki tabii ki hepsini de ezberleyebilen için aliyül ala olur. Allah muvaffak eylesin arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.